Yay kadınının bir ilişkideki öncelikleri nelerdir? Ne sever yay kadını?
Kıskanılmaktan hoşlanmıyor yaylar. Çok sıkılıyorlar. Özgürlüğünü ellerinden almayacaksın.
Baskıya gelemez.
Bir de fazla eleştirmeyeceksin. Çünkü çok zeki. Eğer bir yay kadınını eleştirirsen aynı eleştirinin 10 katını duyacaksın demektir. 10 katını hem de. Yay çünkü böyle okları tak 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 atar.
Bir yay kadınının özgürlüğünü elinden alırsan o ilişkiden gider.
Eleştirirsen yandın. Aynı eleştirinin 5 katını senin görmediğin ve senin en ince zaaflarına vurur. Çok zekidir. Oklarını nereye atacağını çok iyi bilir.
Peki bir yay kadınıyla bütün bu anlattıklarından yola çıkarak hangi burcu erkek çok zorlanır?
Başak zorlanır.
Kıskanç mıdır Başak erkeği?
Başak kendi aklını çok beğendiği için yay kadını aklın karşısında birazcık bocalar ve kendisinin normlarını, yani ölçülerinin yere düştüğünü hisseder. Başlar onu eleştirmeye. Yay kadını bir Başak tarafından eleştirildiğini anlarsa bilir ki onun üzerinde üstünlük duygusu kurmuş. O çok önemlidir.
Dolayısıyla ilişkide problem yaşanır.
Yay kimin tarafından eleştirilirse o kişi tarafından üstünlük duygusu, yani onun üstüne çıkmış demektir. O yüzden yay onları sevmez aslında. Yay karşılıklı böyle işte biz Adil'le nasıl böyle konuşuyoruz tatlı tatlı böyle takışa takışa, bu tür ilişkileri sever yay. Ve karşı tarafından güzel eleştirileri sever. Ama egolu eleştirilere karşı okları vardır.
Peki yayla ilgili en çok söylenen şeylerden biri bu. Seyahati çok seviyor, gezmeyi çok seviyor.
Çok seviyor. İşte özgür kız.
O zaman şey diyebilir miyiz? Mesela hımbıl bir adamla olamaz yay.
Özgür kız o. Ay evet. Olamaz.
Hımbılla olamaz yani. Hımbıl ne diye soracaklar şimdi, evden çıkmayan adam.
Olamaz. Adam evi seviyor.
Aşırı evcil yani.
Sofrasında oturuyor. Mutfakta yemekler yapıştırıyor. Yay kadını dışarıda.
Mesela güzel bir hava var dışarıda hafta sonu.
Ha.
Yay kadın der ki hadi şuraya gidelim gezmeye, hadi bir sahile gidelim, bir boğaza gidelim, ne bileyim bir denize gidelim.
Hayat. Ah.
Adam diyor ki ya otur işte ya otur.
Bırakır gider.
Ben sana bahçede mangal yaparım falan. Öyle adamlar var. Diyor ki arka bahçede mangal yapayım diyor.
Sen mangalını kendin yap ye de, kendin pişir kendin.
Kendine ya. Gezmeyi sevmeyen adamla yay olamaz değil mi?
<laughs> Mümkün değil, olamaz.
İmkansız bir şey.
Peki yay kadınını mutlu eden bir ilişki hangi burçtan çıkar?
Ha, o ilginçtir. Yaylar garip bir şekilde, bütün yaylar, bak bu astrolojiye çok ters bir kavram olabilir. Akrep erkeklerine hayrandır. Çünkü bütün baktım mutlu evlilikler, mutlu ilişkilerde yay akrep çıkıyor.
Vay be.
Ben de çok şaşırdım.
Ama nasıl, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi o zaman dediğini çürütüyorum.
Hayır.
Bak niye çürütüyorum söyleyeceğim.
Çürütme, çürütme.
Bak ama bir dakika çürüteceğim. Dedin ki yaylar kıskanılmaktan nefret eder, akrep erkeği kıskançtır.
Akrep çok akıllıdır. Yay çok saf, çok temizdir. Olduğu gibidir. Akrep onun böyle gizliliklerin olmadığını bildiği için kıskanmaz. Kıskançlığını göstermez. Yay olduğu gibi der. Ben onu kıskanamam. Doğaldır. Doğal taş gibidir yay. Yani <laughs> doğal taş.
Doğal taş mı?
Ne demek yani doğal taş ki?
İşlenmemiş taş gibidir. Olduğu gibidir. Öyle.
<laughs> Şey gibidir, elmas gibidir. İşlenmemiş elmas çok doğaldır. Akrep der ki işte bu benim aradığım, beni yormayacak. Akıllı bir kadın, zeki kadın, tatlı bir kadın, her şeyle ben bununla mutlu olurum. Beni sürekli kıskançlık duygularıyla boğmayacak bu kadın der. Çünkü akrep de kıskanılmaktan hoşlanmaz. Kendi kıskançtır.
Kesinlikle baskıya gelemeyen bir burç.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle sevme. Yani adamın dikkatinin onda olduğunu bilmek istiyor. Ama müdahale olduğunda bir dakika der.
İstiyor, istemiyor.
Demek ki
Bir
Dur bir dakika.
ortak noktası akrep ve yayın
dakika der yani. Hiç sevmez.
Güzel. Yay terazi, güzel.
bu. Yani akrep de kıskanılmaktan hoşlanmıyor.
Yay aslan.
Yay aslan anlaşır mı?
Yay terazi, yay aslan.
Yay koç. Kavga ede ede yayla koç muhteşem, işte bir varmış bir yokmuş. Bir seninle bir ayrı, bir ayrı bir sen. Ama yapamazlar, ayrı kalamazlar. Çünkü bir araya gelip anlatacak çok şeyleri vardır. Birbirlerinin sözünü keserek anlatırlar. Aynı bizim gibi böyle konuşurlar. Sen sus ben konuşayım ben. Ama işte sen koç değilsin, <laughs> terazisin. Ondan sonra yani böyle birbirlerine çok iyi bir sevgi vardır aralarında ama kapışarak giderler.
Şey gibi değil mi bu, zıt kutuplar birbirini çeker misali vardır ya ilişkide.
Ya orada ama bir detay var.
Söyle.
Başlangıçta büyük bir tutku yaratıyor zıt kutuplar. Ama uzun sürmüyor.
Evet.
Çeker ama sürdürmez. Şimdi burada bir yanılgı var. Ya biz ilk başta ilişkimize kavga dövüşle başladık. Yani gerginlikle falan başladık. Fakat bu devam etti. Devam edecek. Çünkü sen öyle başladın zaten ilişkiye.
Evet.
İlk başta bu sana çekici geldi. Müthiş derecede böyle bir işte flörtleşmeler, kurlaşmalar, hafif gerginlik ama uzun vadede bu ilişki sürmez. Çünkü fazla zıtlık iyi değil. Uzun vadede ne arıyorlar biliyor musun abla?
Terapistler der ki
Uyum.
uyum.
Herkes uyumu arıyor uzun vadede.
Uyum.
Uyum. Bazen atışma olur tabii ki.
Sakin.
Peki bir yay kadınına asla ne yapmamalısın?
Her konuda uyumlu olamazsın.
Yani özgürlüğünü kısıtlamamak dışında.
Onun dışında tabii ki en çok eleştiriye gelemiyor yaylar. Eleştiriden hoşlanmıyor. Yayı eleştirdiğin anda seni asla yay eleştirmez. Asla umursamaz bile. Ama eleştirdiğin anda tam giderken arkasının bir döner, <laughs> 10 tane oku birden bir atar, eleştirdiğine pişman olursun.
Adil, hazır mısın?
Bir de ben hazır... Aa!
Reklamlardan sonra Adil'in şarkısıyla gittik. Biz hala reklamların ardından, yani siz reklamları izlerken biz şarkılar söylemeye devam ettik.
Şarkı söylüyoruz.
Enerjiniz hep daim olsun. İyi ve güzelliklerle karşılaştırsın Allah hepinizi. Ekran başına şu anda geçenler için söylüyorum bu iyi dileklerim. Telefon numaramızı verdik. Arkadaşlarımız tek tek telefonlarınızı cevapladılar. Şimdi canlı yayına alacağız hepinizi. Arkadaşlar hatta mı? Hatta mı? Peki hemen alalım seyircimizi. Alo.
Alo, merhabalar Nur Hanım.
Adeviye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Dinliyoruz sizi. Uzmanlarımız sizi dinliyor. Buyurun.
Benim eşim Balık burcu, ben Yengeç burcuyum. 32 yıllık evliyiz ama hiç eşim hiçbir zaman bana uyum sağlamadı. Beni hep ezen, üzen, hep bir şey yapan bir eş oldu yani. Her zaman ezilen, alttan alan, evliliği idare eden bir eş oldum.
Hiç anlaşamıyoruz.
Acaba siz ne yapsaydınız da bu evlilikte galip gelirdiniz, onu soralım bakalım. Burcunuzu bir daha söyler misiniz?
Yengeç balığı.
Yengeç burcuyum. Eşim balık burcu.
Peki.
Hep alttan alan ben oldum. Hep idare eden ben oldum yani.
Peki bakalım ne yapsaydınız da aslında galip gelen siz olacaktınız?
Şimdi balık burcu erkekleri zaman zaman yengeç kadınları evcimen, tamam duygusal, balık da duygusal diyoruz ama balığın kendine özgü böyle bir iniş çıkışları vardır. Anlık böyle işte köşeye sıkışıp kendini anlatamama ifade, yani karşısındaki yengeç kadınını yorar. Şimdi biz astrolojide tabii ki birbirlerine meç ediyoruz. Her zaman yok şöyle bile. Ama her balık erkeğinde gizli bir koçluk vardır. Çünkü balığın 12. evi koçtur. Koç olduğu için de orada böyle bir şey iniş çıkış vardır. Şeyi hemen dibinde ikinci evindedir. Para ile ilgili problemleri olabilir. Yengeç kadını evini süslemeyi evcimenttir. Balık biraz koçluk olduğu için ne gerek var, ne yapar, çok masraf yapıyorsun, yine mi masraf, yine mi bu mutfağa gereksiz şunu niye aldın, buraya niye gidiyorsun?
Kadını yorar bu durum ama. Eleştirir. Eleştirir.
Yani mızmızlanır, küser, arkasını döner, cevap vermez, kendi başına böyle bir egolar yapar, yengeç kadını üzdü.
Peki bu ilişki için tavsiyeniz ne? Bir yengeç kadınla bir yengeç kadını ve balık erkeğini.
Sevgili Nur, 32 yıl dedi hanımefendi.
Evet.
32 yıldır bana uyum sağlayamadı, sürekli alttan aldım dedi.
Sürekli alttan almış.
Şimdi erkeklerle ilgili şöyle bir bilgi vereyim. Yani sorusu olan herkese bir cevaptır bu. Erkek bu sisteme alıştığı zaman bırakın 30 seneyi, 3 senede bu böyle gider diye düşünür.
Tabii, doğru, doğru.
Erkeğin kafa yapısı odur abla, biliyorsun. Yani erkek der ki bu kadın benim bu tavırlarıma okey diyor, anlayış gösteriyor, ben böyle devam ederim der. 30 yıl sonra da bir adamı değiştirebilmek mümkün değil.
Yani yayılmış yaylaya adam, terk etmiyor orasını.
Mümkün değil yani. Tabii. Ya bu sisteme alışmış artık yani.
Alışmış.
Bir tarafın alttan almasına alışmış.
Peki.
Evet.
Bir seyircimiz hattımızda ama ismini vermek istemiyor bize.
Peki.
Evet.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar Nur Hanımcığım.
Merhaba.
Hoş gelmişler konuklarımız. Çok da mutluyum, çok da keyifliyim sizi seyretmekle.
Çok tatlısınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi benim sormak istediğim şu. Ben Terazi burcuyum. Eşim Başak burcu. Bu dönemlerde biraz 7 aydan beri de ayrılma süreci yaşıyoruz. Son zamanlarda tekrar adım atmaya çalışıyor ama tabii ki onun da haklı olarak korkuları var, benim de haklı olarak korkularım var. Terazi ve Başak Burcu anlaşabilirler mi? Evliliğini devam ettirebilirler mi? Benim Başak Burcu için neler yapmam gerekiyor? Ve eşimi de ayrıca çok seviyorum zaten. Bir arada da olmak gönülden istiyorum ama bu durumlarda ne yapmak istediğimi bile anlayamıyorum ben.
Şimdi çok ilginç.
Ah, siz ağlıyor musunuz?
Hayır, hayır.
Ha, sesiniz ağlamaklı geldi.
Kaç yıllık evli? Kaç yıl?
Kaç yıllık evlisiniz?
Yok. 8 yıllık.
Bir terazi kadını ne yaparsa, ilişkisinde nasıl davranırsa Başak Burcu erkeğini mutlu eder ve bu ilişkideki bütün sorunları ortadan kaldırabilir. Peki teşekkür ediyoruz Filiz ve Adil, ne diyorsunuz?
Şimdi Başak erkeği cazip bir adamdır. Merkür etkisi olduğu için çok kıvrak bir zekası vardır. Terazi kadını güzeldir, havalıdır, şeydir, enerjisi güzeldir. Başak'ı sürekli dengelemeye çalışan terazidir. Başak ama mutsuzdur, huysuzdur. Yani yapısı böyledir.
Huzursuz.
Huzursuz bir tiptir. Terazinin sabrını taşırmış. Terazi onu hangi yönden dengeleyeceğini şaşırmış. Yani kızcağızın dengeleri gitmiş bu adamın karşısında. Ama narsisttir Başak Burcu.
Doğru.
Narsist.
Şimdi terazi o uyum için çok ideal bir burç.
Çok ideal.
Yani daha bir Başak erkeğini idare edecek daha uygun bir burç yok. Ama ben tabii terazi kadını çok uygundur bunun için bak.
Terazi midir?
Onu zaten idare edemez de başka bir kadın.
Peki senin tavsiyen ne olur?
Benim tavsiyem şu, hanımefendiyi dikkatli dinledim, şunu duyamadım. Bir ayrılık aşamasındayız ama hala eşimi çok seviyorum diyor. Bu çok iyi.
Evet, ayrılmak istemiyor.
Bir birlikte bir aile terapisine gittik demedi mesela. Yani bu boşanma aşamasında biliyorsunuz devletin büyük olanakları var. Yani aile terapistine gidiyorsunuz, size yardımcı oluyor. Bunu şunun için söylüyoruz. Dışarıdan bir göz. Belki sizin analiz edemediğiniz bir detayı orada masanın önüne koyacak.
Evet.
Diyecek ki siz şunu yapmayın, siz bunu yapmayın. Neden dışarıdan bir göze başvurulmaz? Ya bir terapistler bunun için çok ideal.
Artık arabulucular var.
Var.
Yani arabuluculuk mesleği var.
Arabulucular var.
Ve gerçekten ilişkiyi kurtarmak adına çok
Başakların şeyleri var.
Yani buralara başvuralım lütfen.
önemli adımlar atılıyor. Peki diğer telefonu da alalım. Alo.